Merhaba arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz biz?
Çiçeğe gidiyoruz.
Ve gül.
Gülü.
Gülle çiçek alacağız değil mi?
Gülle çiçek alacağız.
İyi hadi gel zıpla. Şimdi sen oraya gitmişsin, nasıl zıplayacaksın oradan?
Ama
<laughs> Evet.
Merhaba arkadaşlar.
merhaba arkadaşlar.
Bugün gene ne yapıyoruz?
Çiçek
Gene çiçek ekeceğiz.
Çiçek yapıyoruz.
ekiyoruz. Ekiyoruz.
Ekiyoruz.
Hangi çiçekten başlayalım? Üç.
Ee, bununla başlayalım. Bununla.
Tamam, o para çiçeği. İsmi neydi? Bir ismi daha vardı ama para çiçeği.
İsmi büyük çiçek. Büyük.
<laughs> Bu.
Allah dün bir arkadaşlar dünkü videomuzda da bunu ektik.
Asel. Evet bak biraz canlanmış bile. Güzel olmuş valla.
Evet.
Şimdi ben, ben yapacağım.
Dur dur dur.
Sıra.
Dur. Şimdi şunu ekeceğiz.
Evet. Şimdi çiçeği saksıdan çıkarın.
Şimdi arkadaşlar arkadaşım biraz budayacağız.
Evet azıcık. Şeylerini, köklerine zarar vermeden hafif hafif biraz böyle aç ki toprağı daha rahat.
İki arası. Evet arkadaşlar bir bu çok damarlıymış baksanıza.
Evet şimdi bana.
Arkadaşlar göstermiyor. Görünüyor.
Sen tut gidiyor. Biraz tut.
Tutuyorum tutuyorum.
İyi gitmez. Şöyle çok zarar vermeden birazcık toprağını hafif toprağını gevşetelim.
Arkadaşlar bu da çok değil. Bu da çok değişik bir şey. Tamam. Ben şimdi koyayım mı?
Heh, tamam.
Böyle.
Evet, Asel sen tut. Abi de toprak koysun.
Sen tut tut.
Ee, biraz tut. Havada tutun şunu. Şunu biraz havada tutun. Şu alttaki toprağı biraz daha çıkaralım.
Çıkaralım bunu.
Ha, tamam şimdi koy.
Tamam.
Asel sen tut. Abin de toprak koysun.
Tut.
Abi yap, yap.
Dur dur bırak. Biraz düz tutmaya çalışalım şunu. Heh, Asel tut kızım.
Bir.
Evet Emir hadi.
Bayağı sağ. Dur dur dur.
Tutayım.
Evet.
Dur lan tutma gerek yok. Sen bize şarkı söylesene.
Asel bugün bize şarkı söylemedi. Ayşe şarkı söyleyecek mi? İyi söylemek isteyen.
O zaman beraber söyleyelim.
Asel. Nasıl oldu çiçek? Beğendin mi bu seferki çiçeği?
Beğendim.
Evet bunu bitirdik. Şimdi güllere geçelim mi?
Geçelim.
Evet, keçilim. O, o, orada kalsın.
Senin gülün hangisi Asel?
O ben. O.
Bakayım pembeymiş Asel'inki.
Arkadaşlar benim en sevdiğim şey renk değil ama sarı.
Ben severim sarıyı. Öbürü hangi renk? Emir bir tane daha var.
Ama benim en sevdiğim renk kırmızı geldi.
Ama zedelemeyin bak. Fide çıkarmışlar biraz.
Ha, bir çıkarmışlar.
Başlayalım bence.
Evet.
Evet, onu başlayalım.
Tamam ona başlayalım.
Tamam. Evet Emir çiçeğimizi çıkarabilirsin. Aç onu.
Arkadaşlar bu nedir ya? Kat kat. Ayşe.
Emir'cim aç.
Ay dur dur. Dur ben şunu.
Çiçeğimizi yerleştirdik.
Evet.
Şimdi toprağını biraz daha koymamız lazım ki kenarlarına düzgün bir şekilde koyun. Evet, güllerimiz açmamış daha ama inşallah açar.
İnşallah.
Kökleri var sadece şu an.
Videolaşıyoruz.
Balkonumuzda bayağı güneş var. İnşallah güneşle birlikte suyla güzel güzel çiçekler açar. Her tarafına dökmeye çalış Emir.
Evet evet. Ama sen...
Asel. Kızım böyle her tarafına dökmeye çalışın bak. Şöyle.
Tamam tamam ver. Anne dur dur. Ben
Anne yeter yeter anne.
Yeter bu yeter.
Anne aşağı.
Sıra bu çiçeğimizde.
doldum mu? Hı?
Para çiçeği.
Para
Gülleri biz suladık.
Hı?
Hadi kızım dök.
Anne dökemem, suyum kalmadı.
Emir onu ona ver, git su doldur oğlum. Hadi bebeğim.
Tamam.
Hadi kızım sen dök. Yarım getirsen yeterli olur Emir.
Bence de ya.
<laughs> Asel her tarafına dökmen lazımdı ama iyi döktün gene. Tamam. Çok güzel oldu.
Deminkini de döktük.
Evet. <laughs>
Bittik.
Evet arkadaşlar bugün bugün de çiçek yapmayı doyamadık öbürkü videoda.
Evet. E, doyamadık ama yaptık.
Bugün de yaptık.
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Le.
Like atmayı.
Like atmayı unutmuyorsunuz.
Görüşürüz.